Afyonşehir Web T V'den herkese merhabalar. Afyonkarahisar Belediyesi ve Kent Konseyi işbirliğinde yapılan tavla turnuvası dün başlamıştı. Emekliler tavla turnuvasında kazanmak için mücadele ediyorlar. Bugün final etabı oynanacak. Hep beraber izliyoruz.
on yedi numara.
Tavlada oynamış oluyorum bu vesileyle.
beş bir. İlk oynayanlar beş bir ile başlıyor.
Evet, bugün e, emeklilerimiz adına e, Kent Konseyimiz tarafından e, belediyemizle birlikte düzenlenen e, tavla turnuvasındayız. Emeklilerimizin güzel vakit geçirmeleri, hobilerini gerçekleştirmeleri için belediye olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Malum ekonomik kriz en çok emeklileri etkiliyor. E, bu bağlamda da emekliler en çok e, sosyal yaşamlarından fedakarlık etmek zorunda kalıyorlar. Biz de işte o emeklilerin bir nebze olsun yüzünü güldürebilmek, güzel vakit geçirmelerini sağlamak için belediye olarak üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. Ben e, turnuvaya katılan herkese başarılar diliyorum.
Emeklilerimiz için başka projeleriniz olacak mı?
Evet, Emekliler Lokali projemiz var. Onu da en kısa sürede hayata geçireceğiz. Orada hem ucuza e, hizmet alabilecekler hem de orada bir takım onlardan gelen istekler doğrultusunda bir takım hobi kursları düzenleyeceğiz. Orada güzel vakit geçirmeleri için sadece onlara tahsis edilmiş bir Çınarlar Lokali olacak. Bunun dışında yine onlar için biliyorsunuz özellikle Gazlıgöl kaplıcalarında hafta içi indirim gerçekleştirdik. Bundan en çok emeklilerimiz yararlanabilsin diye. Yine Zafer Kart projesinde de düşük gelir grubunda olanlar ki emeklilerimiz zaten düşük maaşlar alan insanlar, onlar da yine ısınma yardımından yararlanabilecek. Onlardan gelen her türlü öneri, istek, talep ve şikayet doğrultusunda onlara hizmet etmeye devam edeceğiz.
Merhabalar öncelikle. Ee, Kent Konseyimizin düzenlemiş olduğu bir etkinlik, emeklilerimiz için yaptığımız bir etkinlik. Hatta emeklilerimiz için yaptığımız ilk etkinlik diyebilirim. Devamı da gelecek. Tavla turnuvası altmış dört katılım, altmış dört kişinin katılımıyla yapıldı. Ee, bugünkü e, oyunlarda da on altı kişi kaldı. Elenenler e, en son final e, maçı bugün yapılacak. Birinci, ikinci, üçüncü, üç kategoride ödüllerimiz olacak. E, bu şekilde e, her şey, yani hep söylediğimiz gibi Afyonkarahisarlı vatandaşlarımız için emeklileri de sosyal hayatın içinde daha etkin görmek, daha e, iç hayatın içinde e, kılmak adına e, bu tarz e, Etkinliklerimiz devam edecek.
Başka projeleriniz var anlaşılan.
Var. E, Eylül ayında emekliler için bir düşüncemiz daha var. Ee, onu da şimdi açıklamayalım <laughs> daha çünkü netleştirmedik.
Bir ipucu verebilirseniz bizler de seviniriz.
Şöyle söyleyeyim, bir gezi programı, Afyon içinde bir gezi programı düzenlemeyi düşünüyoruz emekliler için. Ee, kültürel bir gezi programı olacak. O kadar söyleyeyim çünkü daha netleşmedi.
Efendim, öncelikle tebrik ederiz. Birinci oldunuz. Neler söylemek istersiniz?
Tabii ki bu Afyon Belediyesi'nin hazırlamış olduğu emeklilere yönelik tavla turnuvasının çok sert bir mücadelelerle geçiyor. Bu anlamda emeklilere sosyal yaşama katma anlamında yapılan bu davranış biçimi için Afyon Belediyesi'ne ve Sayın Bürcü Köksal'e son derece teşekkür ediyoruz. Bu türlü sosyal etkinliklerin devamını bekliyoruz. İnşallah emeklilerin yaşamla mücadelesinin bitmediğini, bu değerli, değer veren, ülkemizin kalkınmasına değer veren bu insanların bir şekilde sosyal hayata, sosyal yaşama katkı verilmesini bundan sonraki etkinliklerde bekliyoruz.
Teşekkür ederiz.